Hanımlar beyler merhaba herkese tekrar, ben Serkan Uludağ, tekrar karşınızdayım efendim. Bugün 3 Ocak 2013 günlerden Perşembe ve saatlerimiz 10.43'ü gösteriyor ve canlı yayınımız başlıyor arkadaşlar. Herkes tekrar hoş geldi. Evet arkadaşlar, Türkiye'de ilk kez canlı yayını başlattık ve yaklaşık 6 aydır devam ediyoruz her gün canlı yayın yapmaya. Sizlerden gelen tepkiler de mailler de gerçekten çok güzel. Bunlardan, bu hizmetten <laughs> mutlu olduğunuzu anlıyorum. Umarım fayda sağlıyorsunuzdur arkadaşlar. Çünkü fayda sağlamıyorsanız yaptığımız işin de çok fazla bir anlamı yok zaten, bunu da biliyorsunuz. Şimdi bakalım. Bazı arkadaşlarımız mesajlar göndermiş. Çok sağ olsunlar. Bol kazançlı günler demiş. Caner Bey, Erdem Bey selamlar demiş. Özkan Bey iyi yayınlar. Bol pipler demiş. Ve demiş ki arkadaşlar MT4'te kendi açtığımız gösterge yanında bu şablonları da açabiliyor muyuz acaba demiş. Yani çoklu şablon. Hayır, çoklu şablon yoktur ama bu şablonun üzerine kendi göstergelerinizi ekleyebilirsiniz. Bu şekilde mesela buradan özel göstergeler kısmından mesela sizin bir göstergeniz olduğunu varsayalım. Mesela Free Scalping Indicator gibi bir göstergeniz var. Örnek veriyorum. Bunu bunun içine atarak görmüş olduğunuz gibi burada farklı bir gösterge daha eklemiş olabilirsiniz. Böylelikle şablonları birleştirme gibi bir durum söz konusu oluyor. Anladığımız gibi. Evet. Free, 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 free. Nerede bu? Bu gösterge nerede? Peki yeni bir göstergemiz oldu. Silemedim. Peki arkadaşlar, sonra silerim bunu. Paritelere başlayacağız. Ses ve görüntü konusunda bir sıkıntısı olan yok değil mi şu anda? Bir onu sorayım, canlı yayına bundan sonra başlayalım. Beni net olarak duyuyor ve görüyor musunuz? Arkadaşlar beni net olarak duyuyor musunuz? Ses konusunda bir sıkıntımız mı var?
Tamam, peki, çok teşekkürler. Peki, tamam, gayet iyi. Birçok kişiden çünkü bu şekilde güzel olduğuna dair açıklamalar geldi. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım kısaca o zaman Euro dolar paritesine. Dün ne demiştik? 1.32.20 seviyeleri çok önemli demiştik arkadaşlar, hatırlıyorsanız. 32.20 seviyelerine ilk başta 32.30'a kadar yaklaşıp yukarı doğru bir tepki verdik. 50 pip civarlarında bir hareketti bu. Bu hareketten sonra yeni bir fırsat verdi. 32.30'lara doğru 34'lerden yukarı doğru yaklaşık bir 25 pip civarlarında hareket etti ve canlı yayın sonunda söylemiştik 32.20'ye lütfen dikkat diye. Çünkü altında aşağı hareket, üzerinde yukarı hareket beklentimiz vardı. Ve bu mali uçurumun çözülmesi bile pariteyi 32.05 direncinin üzerine çıkartamadım. Ve doğal olarak 32'lerin altına indikten sonra ne demiştik? Aşağı hareket hızlanabilir dedik. 32.20'nin altına kırdıktan sonra artık zaten şu aşağı hareketten sonra geri çekilmenin devamı geldi ve bugün yaklaşık olarak 31.25-26 civarlarına kadar geri çekilme gerçekleşti arkadaşlar. Şimdi 4 saatlik grafiklerden bakın daha net olarak göstereceğim size. Sarı olan hareketli ortalamayı görüyorsunuz değil mi? Bu son 400 saatin 4 saatlik grafiklerle gösterdiğimiz için son 100 tane 4 saatlik barın hareketli ortalaması arkadaşlar. Ve bu hareketli ortalamadan ilk tepkiyi verdik. Dün de zaten buradaki seviyenin bir destek olduğundan bahsetmiştik. Altında 30.74 civarları şu anda var hala. O yüzden artık diyebiliriz ki hala 30.20'nin altında aşağı hareket beklentimizi koruyoruz. Çünkü dünkü destek seviyemiz artık direnç konumunda. Bu seviyenin altında aşağı hareket beklentimiz yine devam etmeli diye düşünüyorum. Eğer 31.25'in altında kalmayı da başarırsa muhtemelen parite 51'e kadar hareketine devam edebilir. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Eğer 31.26 seviyesinin altında da kalamaz isek tekrar 32.10, 32.20 civarlarına kadar bir hareket gelebilir. Şahsi fikrim benim bugün için artık şu saatten sonra 31.26'yı takip etme olacak. Bu seviyenin üzerinde yine kısa vadeli düşünüyorsam 32.10'lara kadar, eğer ki bu seviyenin altında kalırsak aşağı doğru 30.74'lere kadar bir geri çekilme beklemem gerekiyor. Görünüm şu anda Bu yönde olacaktır. Yani ya burası ya şurası artık tam olarak kırılma seviyemde 31.26 olacaktır. Bu seviyenin üzerinde yukarı doğru tepkiler 32.10'lara kadar gelebilir. Altında ise aşağı doğru tepkiler tekrar karşımıza gelecek. Peki 32.10, 32.20 civarlarının üzerinde ne var? 32.62, 32.95 ve 33.05 olarak tabii yine buradaki tepe noktasını baz alabilirsiniz. Dün de önemli bir dirençti. Ben dünkü tepe noktasını baz aldım ama burayı bir aralık olarak kabul edebilirsiniz. Aslında 32.95-33.05 arasını ve 33.47 33.05'in de üzerinde yine beklememiz gereken bir seviye olacaktır. Biraz sesi açabilir misiniz demiş Erdem Bey. Bu cızırtı neden kaynaklanıyor? Bugün oldu bu. Bir ayarda bir şey var ama tam çözemedim. Erdem Bey şu an nasıl? Biraz daha iyi mi? Ses gidiyor inenler var. Tamam peki. Peki şu anda dediğimiz gibi beklentimiz 32.10 civarlarında 31.26'nın üzerinde kaldığımız sürece diyebiliriz. Ama çok kısa vadeli bir hedef bu. Sadece şöyle bakın 50 piplik bir hedef olacaktır. Daha fazlasını şu anda beklemiyoruz. 32.10-32.20 arası geçilirse ancak yukarı doğru hareket, geçilmezse zaten bu seviyelerden tekrar aşağı doğru tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz var. Çok ağır gittik bugün. Hemen şöyle devam edelim. Sterlin dolara geçiyorum. Sterlin dolar paritesi için baktığımız zaman durum nedir? Sterlin dolar için arkadaşlar 63'lerin üzerinde kalamadık dün. O yüzden aşağı doğru tepki geldi. 62.20'ye kadar daha yolu var mı derseniz açıkçası 62'nin altında kalırsak evet var. Kalamazsak buralardan tekrar yukarı doğru 62.70'e doğru bir yukarı hareketle karşılaşabiliriz. O yüzden 62'leri artık yine kısa vadeli bir kırılma noktası olarak düşünün. Kısa vadeli düşünenler için 61.57'ye kadar hareketin devamı gelebilir. Çünkü yaklaşık olarak 43 pip civarı galiba. 43-44 pip civarı, evet, bir hareket daha ihtimali var 62'nin altında kalırsak. Ancak bunu başaramazsak hop tekrar yukarı doğru harekette karşılaşabiliriz diye tahmin ediyorum. Neresi burası? 62 şu anda 27 seviyelerindeyiz. Bu seviyenin üzerinde muhtemelen 62.70 ve 63.15'ler tekrar karşımıza gelecektir.
62'ler konusunda bu kadar ısrarcı davranmamın sebebi bugünkü dip noktası olmasının yanı sıra hareketli ortalamalarımızın da birazcık üzeri olması, buradaki 23.6 Fibonacci düzeltme seviyemizin olması, bu da 61.92 civarlarında. O yüzden 62.00'ları bugün için kısa vadeli kırılma noktası olarak belirliyoruz. Eğer ki biraz esnek davranabiliyorsanız 61.57'leri yine kırılma noktası olarak algılayıp yukarı hareketin devamını bekleyebilirsiniz. Herhangi bir sakınca olduğunu düşünmüyorum. Çünkü trend yukarı olmaya kısa vadede ve orta vadede devam ediyor. 62.00'a dikkat. Eğer esnek davranabiliyorsanız 61.57'ye dikkat diyoruz. Sterlin dolarda yön hala net olarak aşağı dönmedi sterlin dolar paritesinde. Ve gelelim altına. Altın dün arkadaşlar beklediğimiz hareketi yaptı. Yukarı yönde diyorduk. Yukarı hareketini yaptı. Gördüğünüz gibi şuradan başladı yukarı hareket. Önce buralar, sonra buralar ve canlı yayın bittikten sonra da tekrar yukarı doğru 1694'e kadar hareket etti ki 1693 civarlarındaydı galiba bizim hedefimiz dün için. Buralara kadar ulaştık. Sonra arkasından hafif bir geri çekilme, yaklaşık 103 pip civarlarında 10 dolarlık bir geri çekilme yaptım. Bugün için ise hafif geri çekilmeler var. Yine kısa vadeli düşünenler için söylüyorum, 1681.22'nin üzerinde yukarı hareket beklemeye devam edeceğiz. Fakat biraz esnek davranabiliyorsanız şunu biraz daha aşağı almamız gerekiyor şablonlarda. 1671.92 seviyesi önemli bir seviye olacak. Bu seviyenin üzerinde yukarı hareket beklemeye devam edeceğiz. Yine orta vadeli düşünenler için. Arkadaşlar, zaten dün sanırım Mehmet Bey sormuştu bu soruyu. Antalya'dan Mehmet Tanır kendisi. Mehmet Bey de demişti ki orta vadeli analiz nedir diye. Yukarı doğru 1700'lerin üzeri olduğunu söylemiştik hedef olarak. Buraya az kaldı. Tek korkum yeni bir aşağı hareket edecek mi etmeyecek mi? Yani yön yukarı ama buradan bir aşağı hareket edip, yani ki yaptığımız analizleri hatırlıyorsanız 1600'ün üzerinde kaldığımız sürece yukarı hareket diye konuşmuştuk. 1615 ya da 1605 gibi seviyelerden de dönüş yapıp tekrar 1700'lerin üzerine çıkabilir. O yüzden lütfen analizi doğru yorumlayalım arkadaşlar. Yani dünkü yukarı hareketler de bizi lütfen cesaretlendirmesin. Hani 1700'ün üzerine yukarı hareket devam edecek diye 1700'leri hedefleyerek kısa vadeli çalışan arkadaşlar için, özellikle marjı olmayan arkadaşlar için, hele bir de yüksek lotla girdilerse 1700'lerin üzerine hemen hedeflemek adına bu konuda sıkıntı çekebilirler. Çünkü Hemen bir günde olacak bir şey değil bu. Mehmet Bey'in sorusu da orta vadeli olduğu için bu şekilde cevapladık. Ben 1600'ün daha da altını görmüyorum şu anda. Bu yüzden yukarı hareket beklentim devam ediyor. Ama hani bunu ticari bir faaliyetiniz varsa altınla ilgili kullanabilirsiniz ya da marjınız çok yüksekse, yani teminat seviyeniz çok çok yüksekse kullanabilirsiniz bunu. Çünkü 1600'lerin altına stop koymak koşuluyla bu analiz geçerli olacaktır. Kısa vade için zaten paylaşıyorum. Bugünkü kırılma seviyelerim çok kısa vade çalışanlar için 1681.22, orta vadeli, daha doğrusu yani gün içi çalışanlar için diyeyim, orta vadeli değil de 1671.92 seviyesi olacaktır. Altına baktığımız zaman lütfen bunlara dikkat edelim. 1681'in altında çünkü 1677.67 ilk hedef olacak. Arkasından 1671.92 olacaktır hedef noktamız. Bunlara dikkat edelim. Bu seviyeler kırılmadığı takdirde lütfen hareketin yönünün yukarı olduğunu hala kısa vadede bile söyleyebiliriz. Peki nereye hedefliyoruz? Şu anda 1685.77'de olduğumuzu görüyoruz. Bakın tam şu seviyede. 1692.73'ler yine hedefimiz olacak. Sonrasında 1696.28 dünkü tepenin üzerini bekliyorum. Ve sonrasında da 1702.04 civarları yine karşımıza çıkacak gibi duruyor şu an için. Peki bakalım. Lütfen bu seviyelere dikkat edelim. Ve dolar TL'ye bakalım son olarak. Arkadaşlar dolar TL'de ilginç bir şey var. Siz fark etmişsinizdir muhtemelen ama yine de bir gösterelim. Bakın şurada belirli bölgeler var ve bu bölgeler geçilmeme konusunda gerçekten çok ısrarcı davranıyor parite. Bu bölgeler neresi? 1.77.60, 1.77.50, 1.77.40 civarındaki bölgeler arkadaşlar. Bakın şuradaki aralıklar genellikle güzel şekilde çalışıyor. 70 ile 40 arasındaki, 50 arasındaki bölgeler arkadaşlar. O yüzden en son bakın dün de aynı şekilde şu bölgelerden bir geri dönüş yaptık. Şimdi o yüzden artık burada kuvvetli bir destek olduğunu onaylamış durumda parite. Bunu grafiğini beraber çizelim istedim. Oklar koymadım, biliyorsunuz normalde hep ok koyarız buralara ama grafiğini beraber çizelim dedim. Bakın şuradaki bölgenin ne kadar kuvvetli olduğunu görüyorsunuz. O yüzden ben orta vadeli olarak şu bölgeye bir şöyle yapalım. Nasıl bunu alacağız? Evet.
Bakın şu bölgeyi çiziyoruz. Genellikle son 1, 2, 3, 4 haftadır bu seviyelere doğru hareketler sürekli olarak yukarı tepkilerle karşılaşmamıza sebep oluyor. O yüzden çok basit bir analiz tekniğiyle bu şekilde buradaki bölgelerin önemli olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi günlük grafiklerimize de, saatlik grafiklerimize de gelelim ve bakalım şuradaki bölgeler yine çalışacak mı? Daha önce bahsetmiş olduğumuz gibi şuradaki bölgeleri baz alarak da aynı zamanda buradaki grafiğimizi çizdik, alanımızı taradık. Bu alan kırılmadığı takdirde yukarı hareketin devamını bekleyeceğiz dedik ve 1.76, 1.77.96'nın üzerinde kalırsak 78.20'ler şu anda karşımızda ve onun üzerinde de muhtemelen şuradaki 78.58'lere doğru hareket devam edebilir diye tahmin ediyoruz dolar TL için. Çok ciddi bir TL'de değerlenme görüp de 1.75'lerin de altına inilmesini şu an için beklemiyorum ben açıkçası. O yüzden bu aşağı hareketler çok çok hızlı şekilde devam eder mi derseniz birazcık zor gibi gözüküyor şu anda. Yukarı hareketlerle karşılaşma ihtimalimiz biraz daha kuvvetli bence. Özellikle 77.40'lar kırılmadığı takdirde ben yukarı hareketin daha mümkün olduğunu söyleyebilirim sizlere de. Dolar TL takip edenler de buradaki analizi değerlendirebilir diye düşünüyorum. Ama 77.40'ın altında hele bir de çok marjlı çalışmıyorsanız ya da yüksek hacimli riskiniz biraz fazlaysa lütfen direnmeyin daha fazla. O zaman aşağı doğru yeni hedefler belirteceğiz çünkü. Sonra neden siz yukarı bekliyordunuz, neden aşağı bekliyorsunuz demeyin. Çünkü bakın söylüyorum, ben 77.40'ın üzerinde kaldığımız sürece yukarı hareketler bekliyorum. Altına inersek yön değiştirebiliriz. Yani orta vade çalışıyorsunuzdur. Biraz daha tabii ki marjınız olabilir. 75'lere kadar bekleyebilirsiniz. Oradaki 200 piplik hareket sizi çok fazla etkilemez. Evet. Altını da burada. Peki arkadaşlar, soruları almaya başlayacağım. Şimdi sizlerden soruları sormaya başlayacaksınız. Bakıyoruz. Euro sterlin dolar için 1.62'nin hala üzerinde, yukarı doğru 62.70'ler dedik. Bakalım ulaşabilecek miyiz? Euro dolar için 31.26'nın üzerindeyiz. Burada kuvvetli bir desteğimiz var dedik. Bunun üzerinde kaldığımız sürece 32.10 civarlarına kadar bir tepki normal karşılanmalı. Buradan tekrar aşağı doğru tepkiler gelebilir. 32.10-32.20 aralığından. Bunu tekrar hatırlatıyorum. Kısa bir özet geçiyorum şu anda. En azından bu ikisi için. Tamamdır. Hadi bakalım. Rotayı çizdik. Artık dümen sizde arkadaşlar. Devamını siz getireceksiniz yaptığınız işlemlerle. Sorularınız varsa dediğim gibi almaya başlayabilirim ama şimdilik kaydımızı durduracağız. Özetler şimdilik bu kadar arkadaşlar.